Demin
Söyleyeceğin şey bakayım listemde var mı? Sevinç gösterileri mi diyecektin?
hayır, hayır senin listende var, ben biliyorum. Yani listende derken çocuklarda olduğunu biliyorum.
Aha.
Şimdi önce şeyi alalım. Ee, hani dedin ya sen abartılı seviniyorlar dediğin. O görüntüyü bir alalım.
Tabii işte burada geldi şu anda, evet.
He he. Şimdi bak bu görüntü şimdi e, espri yapıyor şey.
Espri yapıyorlar da abi şimdi yani çok...
Perviz bak şimdi bak hayır hayır bir dakika söyleyeyim. Perviz orada espri yapıyor. Ben Perviz'e kızmıyorum. Perviz'de problem yok. Genel takım olarak tabii ki espri de yapabilirsiniz. Kazanmışsınız, sevineceksiniz. Bu çok doğal. Ama karşınızdaki takımın durumuna da bakacaksın. Yani karşındaki takım seni sekiz kere falan yener. Sonra sen bir yenersin. O zaman dersin ki ben bu sevinci yapabilirim. Ama karşındaki takımın durumu çok kötü.
En son cumartesi günü
Heh, karşındaki takım aç, psikolojisi bozulmuş. Yani burada biraz abartı var diye düşünüyorum. Ama karşı takıma da bakarsak bir görüntü var ki o görüntü zaten T V sekizde başladığımız zaman da aynı şeyler anlattık.
bahsetmiştin.
O görüntüyü bir getirsinler.
Yasin'in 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 Evrim'le olan dans görüntüsü.
Ne olursun getirsinler. Yani son yıllarda Survivor'da gördüğüm en trajedik olay.
Evet.
Son yıllarda Survivor'da gördüğüm en trajedik olay. Bu ne ya? Bak şimdi oyunu kaybetmişsin, açlıktan ölüyorsun. Kaç zamandır sekiz maç üst üste kaybetmişsin. Kahrolman gerekirken Yasin ne yapıyor abi? Ben gözlerime inanamıyorum ya.
Ben katılmıyorum.
Bir dakika şimdi bir, bak bak. Bir dakika abi izle, ondan sonra katılıp al.
Biliyorum, izledim.
Bir dakika şimdi dans ediyor, şarkı söylüyor. Abi bu nedir? Bak şimdi bir dakika bak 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 şimdi bak. Bu ne abi? Allah rızası için bana söyleyin ya. Ya bu ne abi? Ben yanlış bir şey mi görüyorum?
Hatta alkışlıyorum.
Kimi alkışlıyorsun?
Yasin'i çok takdir ediyorum.
Niye?
Bitik bir takımı ayağa kaldırmaya çalışan bir adam görüyorsun.
Ayağı mı kaldırmaya çalışıyor?
Evet.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Takım bitmiş zaten. Takımın bit- bitmesindeki baş mimarlar Evrim ve Cemalcan.
E?
Ama büyük olarak Cemalcan. Çünkü Cemalcan bu moral bozukluğuyla, bu suratla her gün takımı oyun alanında aşağı çekiyor. Takımın sen en flash ismisin. Ee, performansta hep en iyisin.
Ha.
Bak giderek aşağılara düşüyorsun.
Takımı nerede ayağa kaldırıyor?
Sen burada moral vermeye çalışıyor arkadaşlar.
Ya burada se sevi ne morali veriyor ya?
Neden derseniz adam diyor ki, adam röportajda dedi ki Murat abi önemli değil dedi.
Ne morali veriyor? Ne morali? He.
Ödülü kaybedebiliriz dedi.
Evet.
Gideriz adada balığımızı tutarız dedi.
Tamam aday kardeşim.
Bak var ya ben Yasin'i Yasin'i hep eleştirdim ilk günden beri.
Evet.
Bu görüntülerinden dolayı Yasin'i takdir ediyorum.
Tak, tak, sen takdir ediyor olabilirsin.
Helal olsun.
Ben takdir etmiyorum. Ben bu kadar kötü olan bir takımda, sekiz maç üst üste kaybeden bir takımda bir kayıptan sonra sen bunu arkadaşlarına eğer motive etmek istiyorsan gidersin, oradan ayrılırsın. Sen kaybettiğin, senle dalga geçen insanların karşısında dans edilir mi ya?
Ne yapsın peki?
Allah aşkına söyle.
Ne yapsın peki?
Ya ne demek ne yapsın?
Ne yapsın?
Al takım arkadaşlarını git. Ne yapıyorsun? Onlar onlar görmeden bir yerde arkadaşlarını motive et. Burada yenilmişsin, mahvolmuşsun. Nedir bu hareketler ya?
Bu yıkılmadım Murat abi.
Ne yapıyor böyle bir şeyler yapıyor. Ondan sonra dans ediyor. Ya insan orada kahrolması gerekirken ben hayatımda bir...
Hayır hayır, yıkılmadım ayaktayım mesajı bu.
Ne?
Yıkılmadım ayaktayım mesajı.
Yıkılmadım ayaktayım mı? Ne ayakta ya? Sürünüyorlar. Bırak ayakta ayakta.
Sürünüyorlar da işte orada direniyor.
Sekiz maç üst üste kaybetmişsin.
O yüzden takdir ettim. Yasin direniyor burada.
Neyi takdir ediyorsun?